Herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. Grip oldum. O yüzden sesimde biraz gariplik olabilir. Şimdiden kusuruma bakmayın. yedi Mart Perşembe günü için Avrupa Ligi'nden sekiz maç hazırladım. En iddaa tercihlerimi ve yüksek oranlı tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Videomda herhangi bir kombin önerisinde bulunmayacağım. Aklınıza yatanlarla beraber kombinleyebilirsiniz. Katıl gruplarımız var biliyorsunuz ki bizlerle beraber profesyonel çalışmak isteyen arkadaşlarımız kupon ve analizlerimizi beğeniyorlarsa, aramıza katılmak istiyorlarsa iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımızdan I B A N yoluyla veya YouTube'un to-, e, katıl butonu üzerinden e, aramıza katılım sağlayabilir. Yine yaptığımız başarıları Instagram'dan veya YouTube'un topluluk sekmesinden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde aktarım yapacağım. Genel boyutta biraz iddaa ağzıyla konuşacağım sizlerle. Güzel maçlar var. Fikstüre baktığımız zaman iyi maçlardan oluşuyor arkadaşlar. Başarılı bir gün olur umarım bizler için. Hemen hızlıca ilk mücadelemizle başlayalım. Roma Brighton mücadelesi. Öncelikle bu iki takımı değerlendirecek olursak Roma ile başlamak istiyorum ki son haftalarda gerçekten formda bir Roma var. Biliyorsunuz ki teknik direktör değişikliğinden sonra teknik direktör hakkında olumlu veya olumsuz eleştiriler oldu ama şunu söyleyebilirim ki yeni gelen teknik direktör Roma'ya oyun anlamında seviye atlattığını maçlarını izleyerek ve son haftadaki performansına bakarak rahatlıkla görebiliyoruz. Keyif verici bir Roma var arkadaşlar. Roma maçlarını izlemenizi tavsiye ederim gerçekten. Ben son haftalarda izlediğim Roma ve sezon başla-, başlangıcındaki Roma ile alakası olmadığını ifade edebilirim sizlere. Brighton'a baktığımız zaman onlar da son haftalarda her ne kadar düşüşte görünseler de birçok videomda Brighton'ın analizini sizlere sunduğum için kısaca geçmek istiyorum ki ofans üzerine kurulu bir takım. Maçlarda gol ve goller üretebilme kapasitesi yüksek olan bir ekip ama bu karşılaşmada bence kilit nokta şurası arkadaşlar. Bakın bu karşılaşmanın sorusu şudur. Bu maç e, stratejik üzere mi oynanılacak? Yani iki takım strateji mi yapacak bu karşılaşmada, yoksa oyun zevki yüksek seviyede, e, coşkulu bir oyun mu bizleri e, bekleyecek? Soru işareti olan kısım burası. Bu zaten maçın gidişatına yansıyacaktır. Bana soracak olursanız maç öncesi konuştuğumuz için arkadaşlar ben Roma'nın son haftaki performansından kaynaklı seyircisi önünde coşkulu bir oyun bekliyorum. Yani ritmi yüksek bir oyun bekliyorum arkadaşlar. O yüzden e, bu karşılaşmada e, açılan oranlara da baktığımız zaman stratejik bir oyun oynanılacakmış gibi iddiada e, oran açılmış arkadaşlar ama ben tam tersi düşünüyorum. Çünkü Roma son haftalarda hem formda hem kendi seyircisi önünde Avrupa Ligi'nde arkadaşlar baktığımız zaman tecrübe konusunda da Roma çok daha iyi e, yerde olduğunu söyleyebilirim ama Brighton'ın da E, biliyorsunuz ki ofans gücünü tartışmam. E, bu karşılaşmada Roma tempoyu arttıracak olan, ritmi arttıracak olan takım olacağını düşünüyorum ve Brighton'ın da yine gol ve gol pozisyonlarına girip bunlardan e, birilerinin e, beceriksizlik yoksa üzerinden değerlendireceğini açıkçası düşünüyorum. Öncelikle bu karşılaşma için iki tane ideal tercih oluşturmuştum. Birinci idealimi söylemek istiyorum. Ben direkt bunu sizlere önermek istiyorum hatta. Karşılıklı gol var. Bu karşılaşma için en ideal tercihim olacaktır. Her ne kadar Brighton son haftalarda formsuz olarak nitelendirsem de arkadaşlar, Roma'nın temposuna uyup bu maçta yüksek tempolu bir karşılaşma bizleri beklediğini düşündüğümden dolayı e, karşılıklı gol var. Bence oynanılabilecek en ideal tercih olduğunu düşünüyorum. İkinci idealimi de yazmıştım. Onu da söylemek istiyorum. Alternatif kuponlarınıza bu girebilir. Veya ben direkt bunu oynayacağım diyeyim. Çünkü ben maçı bir tutuyorum. Yani herhangi bir yarıyı Roma kazanır. Benim ikinci mesela ideal olarak yazmış olduğum bir tercih. Bu alternatif arkadaşlar, kuponlarınızda yer alabilir ya da direkt e, bu şekilde de oynayabilirsiniz. Ama ben goller yönünden sıkıntı çekmeyeceğimiz bir karşılaşma olacağını düşünüyorum açıkçası. Sparta Prag Liverpool'dan devam edelim. Öncelikle bu iki takımı değerlendirecek olursak biliyorsunuz ki Liverpool turnuvanın tartışmasız en favori takımlarından bir tanesi. Hatta kağıt üzerinde finale bile yazabiliriz Liverpool'u hem kadro kalitesi hem oyun anlamında bakacak olursak. Ama bu mücadelede arkadaşlar biliyorsunuz ki Liverpool ligde e, şampiyonluk mücadelesi veriyor ve hafta sonu da çok önemli bir karşılaşması var. Ben bunu net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü Liverpool'un kafasında şu vardır arkadaşlar. Ben burada berabere kalsam bile kendi evimde fişi çekerim. E, kafasındaki düşünce yapısı olacağından dolayı. Çünkü Manchester City e, mücadelesi var. Gerçekten şampiyonluk yarışında e, müthiş bir rekabet var. Arsenal, Manchester City ve Liverpool arasında. Ben burada rotasyonlu bir Liverpool beklerim açıkçası arkadaşlar. Her ne kadar ben az önce işte favori konum vesaire say- saysam da bu karşılaşmada rotasyonlu bir Liverpool görebiliriz. Tabii ki ben maç öncesi konuşuyorum. Maç saatinde bunu gözlemleyebileceğiz ama bu karşılaşmada kesinlikle beklediğimi ifade edebilirim. Sparta Prag zaten temsilcimiz Galatasaray'ı eledikleri zamanki oyununu izleyen birçok arkadaşımız vardır. Biz onun öncesindeki Avrupa maçlarında izledik ama Sparta Prag için şunu söyleyebilirim ki gerçekten e, müthiş bir ekip olduğunu ifade edebilirim arkadaşlar. Çok disiplinli bir takım. Hele ki kendi evinde arkadaşlar takım savunmasını, yani strateji konusunda müthiş işler yapıyorlar. Son maçlarında yine temsilcimiz karşısında da yapmış oldukları stratejiye bakacak olursak rahatlıkla görebiliyoruz. Yine onun öncesindeki maçlarda ofans gücü şu şekilde etkili arkadaşlar. Eğer ki kendinden üst, yani seviye olarak üst takımlarla yaptıkları zaman arkadaşlar takım savunmasıyla beraber geçiş oyunlarıyla gol arayışına giriyorlar. Bu da tamamen Liverpool'un dezavantajı olduğu nokta arkadaşlar. Liverpool şu zamana kadar yemiş oldukları yüzde seksenden bahsediyorum. Bakın gollerin yüzde seksenini geçiş oyunlarından yemiş arkadaşlar. O yüzden bence bu maçın kilidi bu şekilde açıldığını düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Bence bu karşılaşma için en ideal tercih olması gerektiğini düşünüyorum. Yine az önce de ifade etmiş olduğum gibi Liverpool'un City mücadelesi Bu maçta rotasyon bekliyorum. Liverpool zaten burada her ne kadar yenilse bile yine kendi evinde fişi çekebilecek kapasitede olduğunu e, düşündüğümden dolayı ben burada Sparta Prag'dan kesinlikle gol bekliyorum. E, Liverpool'da bir zahmet beceriksizlik yapmadığı sürece atsın. E, karşılıklı gol var. Bu karşılaşma için en ideal tercihim. Sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınız için de Sparta Prag'ın arkadaşlar ilk yarı atacak olduğu bir golü de sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Ajax Aston Villa ile devam edelim. Açıkçası ben Aston Villa'yı bundan haftalar öncesinde arkadaşlar söylemiştim ki final adayı. Bakalım ki finale çıkabilecek mi Aston Villa? Son haftalarda formda bir Aston Villa var ve ben Aston Villa'yı ne kadar formda gördüğüm karşılaşmalardan sonraki mücadelelerde değerlendirdiğim zaman yüzde yüz hep başarı oranlarına sahip olmuşum. Onu da net bir şekilde söylüyorum. İnşallah burada da yanılmam. Karşılarında Ajax var. Lige iyi bir başlangıç yapamayan bir Ajax var. Futbolu değişkenlik gösteren bir Ajax var. Ee, burada ben Aston Villa e, Ajax filelerine en az iki gol bulacağını ifade edebilirim. Tabii ki karşılıklı gol var. Sizde mesela bu karşılaşmaya en çok karşılıklı gol var üzerinden, iki buçuk gol üstü üzerinden değerlendirilecek. Evet, iki takımın zaten karakteristik özelliklerine bakınca bu gelmemesi zaten e, asıl sürpriz oluyor. Yani o yüzden böyle maçlar evet patlayabilir. E, iki sıfır bir tarafta kalabilir. Gözüyle de baktığımdan dolayı ben Aston Villa'nın arkadaşlar hem form grafiği adı altında bakacak olursak hem oyun anlamında Ajax'tan çok daha iyi bir takım. Deplasman bir buçuk gol üstü. Yine gollü bir mücadele bekliyorum. En ideal tercihim deplasman bir buçuk gol üstü olacak. dört beş golü de sistem ve yüksek oranlı kombi kuponlarımıza yazalım. Molde Kulüp Brugge mücadelesi. Molde bizlere yazın çok kazandırdı arkadaşlar. E şimdi burada baktığımız zaman e, Kulüp Brugge Ee, biraz daha hani oyun anlamında her ne kadar e, burada arkadaşlar bir tık daha öndeymiş gibi görünseler de Kulüp Brugge bu deplasmana açıkçası beraberlik için geleceğini düşünüyorum. Yani burada Kulüp Brugge oyununu görmeyebiliriz. E, Molde daha baskın oynayabilir. O yüzden bu maçı pek fazla uzatmak istemiyorum ama sıkıntılı bir mücadele. bir biri de var, iki sıfırı da var. Belki maç kopar da gider. Ama ben kopacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi Kulüp Brugge daha böyle temkinli, rolantiye alacak olan bir ekip olduğundan dolayı maçı e, burada iki üç gol bandı bence bu karşılaşma için e, risk derecesi yüksek tercihler, bence diğer tercihler iki üç gol bandı bence bu karşılaşma için oynanılabilecek en ideal tercih olacağını düşünüyorum. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Sturm Graz Lille mücadelesi. Şimdi baktığımız zaman Lille arkadaşlar hem kadro kalitesi bakımından hem oyun anlamında öncelikle Sturm Graz'ın bir gömlek üstü olduğunu söyleyebilirim ama Sturm Graz yine Avrupa eleme maçlarında arkadaşlar biliyorsunuz ki zorluk seviyesi yine Lille'e yakın takımlara kendi evinde gol atmayı başarmış.
E, bu karşılaşma tabii ki gidişatı belirleyecektir. Kırmızı kartlar olabiliyor. Biliyorsunuz o top kaleye girmedi mi girmiyor ama buradaki temel boyut şu ki Lille bu karşılaşmada üstün olan ekip arkadaşlar. Şimdi Sturm Graz bu karşılaşmada gol atabilir mi? Bence biz buna bakmamız gerekiyor. Bana göre arkadaşlar gol atma olasılığı çok zayıf. Çünkü Lille genel boyutta top hakimiyeti ve top Lille'in ayağında olacağını düşünüyorum maç geneli boyunca. E, Sturm Graz topun arkasında duracaktır. Hızlı hücumlar ve duran toplarda etkili olmaya çalışacaktır ama ben burada Lille'in e, biraz daha hem tecrübe konusunda hem takım karakteristik özelliği bakımından e, burada maçı böyle hani bir sıfır iki sıfır ayarına e, bağlayacağını düşünüyorum. Öncelikle yine bu karşılaşma için iki tane mesela ideal e, olarak tercihimi yazmışım notlarıma. iki üç gol ve iki buçuk gol altı. Yani benim bu karşılaşma için evet mesela örnek veriyorum arkadaşlar, hani iki üç gol bandı çok daha sıcak geliyor. Çünkü hiç olmazsa iki buçuk altı atarız. Maç biter iki bir e, veya üç sıfır iki bir ayarında biter. Başarısız oluruz. Ama o kadar gollerin de çıkacağını pek düşünmüyorum arkadaşlar ama ben yine de ne olur ne olmaz diye iki üç gol bandına yönelmek istiyorum. Ama maçı da kesinlikle hani üç buçuk gol altı vesaire bunlar zaten oran çok az verildiği için oynanmıyor. Ee, mesela iki buçuk gol altı yine değerlendirilir ama ben az önce de ifade etmiş olduğum gibi hiç olmazsa hani iki bir belki çıkar diye o gözle baktığımdan dolayı arkadaşlar iki üç gol bandına yönelmek istiyorum. Sıkıntılı bir mücadele. Öncelikle onu da söylemek istiyorum. Cilos Fenerbahçe, öncelikle temsilcimiz Fenerbahçe'mize canı gönülden başarılar diliyorum. İnşallah bu turu e, güzel bir şekilde geçeriz. Şimdi gelelim bu iki takımı değerlendirecek olursak Cilos Belçika Ligi'nde son yıllarda baktığımız zaman gerçekten üst düzey bir performans ortaya koyuyor. E, Belçika Ligi'nin yükselen takımlarından bir tanesi olduğunu ifade edebilirim. Tehlikeli bir ekip. Yine Liverpool mücadelesinde bile o ofans gücünü, o gol ve gol pozisyonlarına ne kadar rahat girebilmeyi bizlere gösterdiğini de düşünüyorum açıkçası. Ee, burada e, Cilos kendi evinde etkili. Bunu bilelim. Yani burada ben bir tane minimum bir tane Cilos'un golünü yazarım arkadaşlar. Fenerbahçe'mize baktığımız zaman onlar da arkadaşlar ligde Galatasaray ile şampiyonluk yarışındalar. Ee, yine kupa, Türkiye Kupası'ndan elendiler. Onun dışında e, son haftalarda pek formda olduklarını da ifade edemeyeceğim. E, burada ben temel boyuttaki bakış açım şu ki Fenerbahçe'nin buradan bence puanını inşallah koparırız. İnşallah galip geliriz arkadaşlar ama ben maçı e, kendi evimize taşıyacaklarını düşünüyorum. Yani ona göre bir futbol oynayacaklarını düşünüyorum bu karşılaşmada. O yüzden ben buradaki önceliğim karşılıklı gol var olacaktır. Maç bire de yatkın. Bunu da söyleyeyim, her ne kadar favori görünsek de arkadaşlar Cilos çok tehlikeli bir takım. Maç bire de çok yatkın, beraberliği vesaire ama e, buradaki temel boyuttaki e, değerlendirebileceğimiz bana göre en ideal tercihin Cilos karşılıklı gol var mücadelesi olarak yorumluyorum arkadaşlar. Ee, onun dışında mesela Cilos'un İlk yarı atacak olduğu bir golü de yine arkadaşlar sistem ve yüksek oranlı kombi kuponlarınıza dahil edebilirsiniz. Gelelim son iki mücadelemize. Marsilya Villarreal mücadelesi yine fikstürün gıcık maçlarından bir tanesi olduğunu ifade edebilirim. Burada baktığımız zaman iki takım da ligde son haftalarda formda olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki burada avantajı e, sağlayacak olan taraf Marsilya olduğunu söyleyebiliriz. Hem seyircisi önünde hem karşılarında Villarreal var. Deplasman karnesi pek iyi olmayan bir Villarreal'den bahsediyorum. Ben burada garip bir tercihe yönelmek istiyorum açıkçası arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu karşılaşmada yine gol var tercihi oynanılabilecek ideal e, tercihler arasında olduğunu söyleyebilirim. Ama gerçekten gıcık iki takımın karşılaşması. Çünkü söylediğim gibi ben Marsilya'yı da bu yıl pek beğenmiyorum. Pek benim e, yüzdelememi de düşüren takımlardan bir tanesidir video yorumlarımızda. E, Villarreal'de kendi evinde iyi bir takım. Deplasmanda e, baktığımız zaman ne şekilde her maç e, ne oynayacağını bilemiyoruz. Değişkenlik gösteren bir futbola sahip. Ben burada şuna yönelmek istiyorum. Kendi seyircisi önünde favori Marsilya'nın ilk golü bulacağını düşünüyorum. Mesela böyle farklı bir tercihe yöneliyorum. O yüzden e, ilk golü e, Marsilya atar. Sıradaki golü Marsilya atar tercihine yönelebilirsiniz. Milan Slavia Prag mücadelesi. Ben şunu net bir şekilde söyleyeyim. Milan'ı kendi evinde şu anki performansıyla bu fikstürde, bu Avrupa Ligi'nde var ya, bütün takımlar hangisi Liverpool bile olursun. Avrupa Ligi fikstüründen bahsediyorum. Kendi evinde Milan'ı yenebilecek şu anki formundan bahsediyorum. Yarın değişkenlik gösterebilir. Ben şu anki kendi evindeki form analizi üzerine tamamen konuşuyorum. Yenecek bir tane takım yok. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Kendi evinde Milan çok iyi bir takım arkadaşlar. Ben beğeniyorum. Deplasman karnesi ve analizleri düşük olsa da kendi evinde zirvede olduğunu ifade edebilirim. Ev bir buçuk gol üstü. Maçı bir tutuyorum veya maç bir ve bir buçuk üstü şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Ben ev bir buçuk gol üstü. En ideal tercihim bu yönde olacak. Dediğim gibi isteyen arkadaşımız düz bir alır. İsteyen arkadaşımız Milan kazanır ve bir buçuk gol üstü şeklinde de değerlendirebilir. Videomuzu da bu şekilde sonlandırıyorum. Beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kaliteli güzel insanlardan beğeniyi bekliyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.